Hepinizden merhaba arkadaşlar.
Video mu çekiyorsun lan pezevenk?
Bugün lazım sıçtım bana nice. Lan ne yapabilirim ya? Allah'ım.
İşte videoyu bozdum. Bir numara.
Vered.
I'm the best. The best.
Arkadaşlar.
Denize girsin.
Senin ben ağzın. Oğlum video çekiyorum ya. Bir saygı olsun göt.
Benim server'a gireceğiz. Okay, wanna get
Arkadaşlar bu ev ne la oyun. Bu ev ne ya? Derseniz arkadaşlar ben bu şu ikisini game mode'dan aldım çünkü ben bu ikisini düşemezdim. O yüzden
Arkadaşlar Deniz o videoyu kes.
öyle yaptım.
Oradan çık benim eve gel.
La oğlum oğlum bir sus ya.
La evlerimizi karşılaştıracağız bu sefer. Her zaman survival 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 kafamı
Yani arkadaşlar yani ben size oğlum bir sus ya.
survival survival.
Yani ben size yani açıklama yapıyorum. İsterseniz inanın, inanmayın.
Aç.
O size kalmış. Arkadaşlar elmas kılıç falan nedir derseniz yani bizim önceki soru gitti. O yüzden ben yani bu soruyu da yardırmak istedim ama öncesinden çok daha fazla yaptım.
Deniz
Arkadaşlar bu arada bunu Minecraft yaptım. Yine asla hile kullanmam gerekebilir. Bunun için üzgünüm.
Evet,
Evet, ben böyle yaptım bu çatısını.
video çekmediğimiz günlerde Minecraft oynadık.
Arkadaşlar.
Oyuna yani yeni başlangıç, taze başlangıç diyebiliriz.
Evet. Yani ama ciddiyim, bayağı güzel oldu ev.
Yeni evler yaptık. Bu evleri düzenledik.
Yani arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim.
Evlerin
Yani arkadaşlar bu yani burası yani şuradan şuraya kadar bu ormandı. O da orman değil, buraya kadar değildi. Yani şu eve kadar. Ormandı.
dolu sömürerek ev yaptık.
Evet. Yani ciddiyim, bildiğin sömürdüm.
Bildiğin sömürdün abi.
Cidden bildiğin sömürdüm ben o ormanı.
Biz de saatlerce odun kestik. Bak başka hiçbir şey yok.
Yani saatler sürdü anasını satayım. Yani zaten saatler sürdü yani odun kesmek. Bildiğin saatler sürdü. Odun kesmek bildiğin saatlerimizi aldı ya. Yani ben size evi göstermek için aldım ben Game Mode'a. Evin içini donatmaya gücüm yetmedi yani. Bir zahmet yetmesin de. Yetmesin de yani.
Arkadaşlar sarı yatak koyacağım buraya. Buraya mavi yatak, buraya kırmızı yatak, buraya da yeşil yatak. Yani olur da kuzenlerimizle oynarız diye yaptım bunu. Neyse arkadaşlar, yani ben birkaç tane açıklama yaptım bu videoda. Yani çok, çok seviyorum. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.